Kapat! Kapat! Ben artık Ya tahmin gel. Evet değerli dostlar, Erzurum Halilkaya Köyü yaylasından gelen işte kurbanlıklarımız hizmete sunulmuştur gördüğünüz gibi. Hakiki yayla malıdır, doğal büyümüştür, doğal ortamda yetiştirilmiştir. Ben yem falan verilmemiş. Tercih edenlerin hangi numaradan bize ulaşması gerekiyor?
sıfır beş yüz otuz dört dört yüz seksen bir kırk altı kırk bir.
Evet, numaralı telefonlardan bizlere ulaşsınlar. Her bütçeye uygun kurbanlık tosunlar var. Gördüğünüz gibi tam doğal yayla malı. Angus yemeyin. <laughs> Doğal yayla malı yiyin. Gördüğünüz gibi. Şöyle gel hepsini alalım. Şöyle sırayla hepsini alalım. Bunların cinsi falan nedir bu şey kani? Montof mu?
Montofon.
Montofon. Ah şunu bir kaldırak bakalım. Kalkıyor mu? Çok çok güzel. Kalk kalk bir bakalım sonra. Kalkmıyor la, bu inat ediyor. <laughs> Şunu şöyle alsana. Bunları da al. Bak şurada bir tane biçik var. Şunu da şu biçik. Şu biçik var ya, şu biçik çok akıllı biçik. Bunda bunda. Bu biçiki ben çok sevdim. Bizim böyle bir tosun vardı, ona benziyor. Gördüğünüz gibi çok büyük biçik bu. Bundan biraz kavga <laughs> edeceğiz biz. Gel. Bu çok kötü bakıyor ha.
Tehlikeli.
<laughs> Bu sinirli birisi. <laughs> Bak bakayım lan senin büyüklüğüne bir de bakalım. Nasıl kaldırıyorduk? Kani'nin yöntemiyle kaldıracağız ha böyle. Ama Kani böyle kuyruklarını sıkıyor, bunları kaldırıyor. Gel şöyle sırayla hepsini alasın.
Şunun cinsine bu Erzurum kırması mı nedir?
Bu da Zavut diyorlar.
Savut. He. Ne tüylü. Rengine bak, çok hoş bir rengi var. iki üç renk üzerinde barındırıyor.
Dalgır.
Şunu kaldırayım. Kalk baba. Kalk bakayım. Ulan ne yaptık? Kırdık mı hayvanın şeyini, kuyruğunu? Kalksana lan.